Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in TikTok yayınlarından ne kadar kazandığı merak konusu olmuştu. Erbil, Dilan Polat yanıtıyla dikkat çekti. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil bu kez TikTok kazancıyla gündeme geldi. T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programına daha önce katılan Ece Ronay, Mehmet Ali Erbil'in günlük TikTok kazancının yetmiş ile yüz bin Türk Lirası olduğunu söylemişti. Bu konu aynı programda yeniden gündeme geldi. İddialara göre, günlük TikTok kazancıyla adeta dudak uçuklatan Mehmet Ali Erbil, Dilan Polat kazanıyorum yanıtıyla yine adından söz ettirdi. Serdar Ortaç da geçtiğimiz gün TikTok'ta kendisine gönderilen hediyeleri dağıttığını dile getirdi ve gönderilen paraları ne yaptığını açıkladı. Gönderilen hediyeleri de ben ihtiyacı olanlara atıyorum, diyen Ortaç, hediye bana lazım değil ki. Dünya paralar gönderiliyor yani. Ben de başkalarına veriyorum, dedi. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.